Bu problemde toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini farklı bir şekilde çözmek istiyorum. Pratik bir kural vereceğim. İçerideki kökler sonsuza kadar devam ediyor. Sonsuza kadar her biri devam ediyor. Şimdi buradaki kırk ikiye bakıyoruz. Eğer aradaki işaret artı ise biz bu problemi şöyle çözeceğiz. Ardışık iki sayının çarpımı. kırk iki hangi ardışık iki sayının çarpımıdır? Önce kendimize sormamız gereken soru budur. altı çarpı yedidir. Aradaki işaretimiz artı. otuz hangi ardışık iki sayının çarpımıdır? beş çarpı altı. Şimdi toplama işleminde şunu yapacağız. Büyük olanı alacağız. Çıkarma işleminde de küçük olanı alacağız. Sorumuzu şöyle yazabiliriz. yedi artı beş. Şimdi aşağıda çarpma işlemi var. Burada da kökümüzün kuvvetini bir azaltıyoruz. Kökümüzün kuvvetini bir azalttığımız zaman dört eksi bir, buradan sekiz yazalım. Kuvvetimiz üç. sekizi de iki üzeri üç yazabiliriz. Bunlar birbirini götürür. iki kalır. Bu ikimizi şuraya yazalım. Aradaki işaret yine artıydı. Şimdi bölme işlemi için aynı şeyi yapalım. Bölme işleminde de kökümüzün kuvvetini bir arttırıyoruz. Burada karekökümüzün kuvveti iki. bir arttırdığımız zaman üç olur. Burada yirmi yedi olduğu gibi yazıyoruz. üç üzeri üç, kuvvetimiz üç. üçler birbirini götürür, üç kalır. Sorumuzun doğru cevabı yedi, beş daha on iki bölü beş olur.